Merhabalar herkese. Bugün sabah kahvemi içerken sizlerle sohbet etmek istedim. 36 saatlik orucumuz bitti. Bugün iki öğün beslenmeye geçiyoruz. Kahvaltı menüsü ve akşam yemeği menüsü olarak. Yine sıvı alım kurallarımız geçerli. Katı alım kurallarımız da geçerli. Birinci seviyedeki gibi besleneceğiz. Beşinci seviyemiz 17 Mart Çarşamba günü bitecek. O güne kadar iki öğün beslenme şeklinde besleneceğiz. Artık bana iki öğün beslenme de çok fazla geliyor. Biliyorum ki sizlere de fazla geliyor. Yani bir atıştırmalık atıyorum ağzıma. O şekilde geçiştiriyorum öğlen öğününü. Akşam da hafif yemeklerle besleniyorum. 6. seviyemiz 18 Mart Perşembe günü birinci günü oluyor. Yani çarşamba akşamı niyet edeceğiz ve 3 günlük oruçlara başlayacağız. Biz bunları yaptık. İki kez 5. seviyede, iki kez de 4. seviyede 36 saatlik oruçları yaptık. Ve 6. seviyedeki 3 günlük oruçlara hazırız. Çünkü bünyemiz buna alıştı, vücudumuz alıştı. Bu şekilde ilerliyoruz. Sağlığımıza kavuşacağız. İdeal kilomuza kavuşacağız. Ben bayağı bir kilo verdim. İdeal kilomdayım şu anda. Ama sağlık için devam ettiğimizi biliyorsunuz. Migren ataklarım oluyordu. Onlar da yavaş yavaş azalacak inşallah. Azalmaya da başladı. Diğer videolarımda yine görüşmek üzere. Kanalıma abone olduğunuz için ve videolarımı beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Yürüyüşlerimizi ihmal etmeyelim. Hareketli bir yaşam diliyorum sizlere. Videolarımda görüşmek üzere. Herkese sağlıklar dilerim.